Ticaret gündeminde bugün Kızılkaya Genel Müdür Yardımcısı Timuçin Çölaşan'la birlikte Brexit'in ardından Türkiye ve İngiltere arasındaki serbest ticaret anlaşması ne, nasıl olacak? Süreç nasıl yürüyecek? Değişiklikler neler? Hepsinin detaylarını Timuçin Bey'den dinleyeceğiz. Merhaba diyerek başlayalım. Merhaba Timuçin Bey.
Merhaba Nazlı Hanım. Merhaba.
En çok merak edilen konulardan biri de ticarette süreci de çok yakinen hepimiz takip ettik. Bitmek bilmeyen toplantılar ve uzlaşmalar arasında, A B Komisyonu'yla İngiltere arasında e, derken Brexit bitti iki bin yirminin sonunda. Covid de var ama önce biz isterseniz serbest ticaret anlaşmasında İngiltere ve Türkiye arasındaki değişiklikleri ve yenilikleri konuşalım. Neler olacak? Nasıl yürüyecek süreç?
Ee, ona geçmeden önce hemen kısaca bir süreci ben de bir özetlemek isterim.
Tamam.
Çok endişeliydi ihracatçılarımız özellikle. Gümrük Birliği'nin nimetlerinden faydalanıyorduk. A T R dolaşım belgemizi burada ihracatçılarımız mal beraberinde gönderiyordu. Ve indirimli gümrük vergisi oranıyla İngiltere'de eşyaları, Türk, Türk menşeli eşyalar, serbest dolaşımda bulunan eşyalar İngiltere'de ithal edilebiliyordu. Eğer serbest ticaret anlaşması imzalanmasaydı tam vaktinde e, Türk Türkiye mahreçli, e, Türkiye çıkışlı mallar İngiltere'de gümrük vergisine tabi olacaktı ve e, inanılmaz e, yüklerle ihracatçılarımız karşılaşacak. Belki de piyasada artık te, e, tercih edilemeyen, edilmeyen ihracatçılar olacaklardı. E, çabalar sonuç verdi. E, tam son dakikada e, yirmi dokuz Aralık tarihinde e, Türkiye ve İngiltere arasında bir serbest ticaret anlaşması, mal ticaretini içeren serbest ticaret anlaşması imzalandı. Herkes rahat bir nefes aldı. Bizi neler bekliyor? Ee, en büyük değişiklik artık İngiltere, e, Avrupa Birliği, A B e, e, Gümrük Birliği'nde değil, e, A T R dolaşım belgesiyle malların serbest dolaşım esasına dayanan ticaret şeklimiz, bundan sonra malların menşe esasına dayanan bir ticaret şekline döndü.
Hı hı.
Şöyle örnek vereyim. Ee, daha önceden Çin'den ithal ettiğimiz e, bir ürünü Türkiye'de serbest dolaşıma girdikten sonra işleyip yeni bir ürün üretip e, yeniden ihraç e, edecekken ya da aynı halde olduğu şekilde Çin'e ihraç ederken menşeine bakılmaksızın sadece bir dolaşım belgesi düzenlenerek varsa telafi edici vergisi ödenerek e, eşya İngiltere'ye gidiyor ve orada tercihli tarifeye tabi tutuluyordu. Şimdi bununla beraber artık e, menşe kuralları devreye girdi.
Hı hı.
Yani Çin'den ithal ettiğimiz ürünü üretime dahil ettiğimizde e, Üretilen ürünün bazı kurallara, bazı menşe kurallarına uygun şekilde üretilmiş olması ve Türk menşe kazanmış olması gerekiyor. Yine telafi edici vergi olacak bazı ürünlerde, ona da birazdan değineceğim. E, menşe kriteri e, biraz zorlayıcı olabilir ihracatçılarımız açısından. E, nedir? Üç tane kural. Üç ana kurala artık çok dikkat etmesi lazım üreticilerimizin. Bir, tarife kuralı. Menşe e, kurallarından bir tanesi budur. Aslında iki ana kural vardır. Bir tanesi tamamen elde edilmiş ürünler o ülke menşeli sayılır. Bir de e, esaslı dönüşüme tabi tutulan eşyalar yine o ülke menşeli sayılır. Esaslı dönüşüm kriterinde tarife kuralı devreye girdi. Yani A ürününü, A GTİP'teki ürünü e, ülkenizde işleyip ihraç ettiğinizde B GTİP'inden gitmeli. Yani bir tarife değişikliğine e, tabi olmalı eşya. Ya da bir katma değer kuralına tabi olacak bundan sonra İngiltere ile aramızdaki ticarette ürünler. Örnek veriyorum, yabancı menşeli e, bir ürün bir Türkiye'de üretilen bir ürünün içine dahil olduğu zaman en fazla, örnek veriyorum, yüzde kırk oranında fabrika çıkış fiyatının yüzde kırkı oranında yabancı menşeli girdi kullanabilecek üreticilerimiz ve ihracatçılarımız. E, bazı eşyalarda da teknik analiz kuralı devreye girdi. Belli başlı üretim e, proseslerine uygun şekilde mal üretme zorunluluğu ortaya çıktı.
Bu yatırımı arttıracak mıdır mecburen tabii, çünkü yeni bir kural gelince şirketlerin üretimde yatırımları arttırmasını zorunlu kılacak bir karar mıdır bu?
E, E tabii bu bunlara uygun şekilde özellikle e, teknik analiz kuralının işleyeceği ürünleri ihraç edecek e, firmaların belki de yeni yatırımlar, yeni makine parkurları kurması gerekecek. Tabii bu teknik kural genelde genellikle e, elektronik ürünler e, olduğu için teknik kuralın işleyeceği ürünler e, aslında çok da fazla etkilemeyecektir ama bazı firmalar e, bir yatırım yapmak zorunda kalacaktır. E, ihracatçılarımızı aslında zorlayacak e, noktalardan bir tanesi e, en fazla ihracat yaptığımız ürün grubunda e, yer alan tekstil ürünleri var İngiltere'ye. E, tekstil ürünlerinde telafi edici vergi de ödemek zorunda kalacak ihracatçılarımız. Türkiye'den e, İngiltere'ye ihraç edilecek elli ila altmış üçüncü fasıl arasında yer alan ürünlerin imalatında kullanılan üçüncü ülke menşeli, yani e, örnek veriyorum Çin, e, Hindistan, Rusya menşeli ürünlerin e, gümrük vergilerini ihracat esnasında e, bir tercihli e, menşe belgesi düzenlenmesi ya da fatura beyanı düzenlenmesi aşamasında e, ödemek zorunda kalacak ihracatçılarımız. Tekstilcilerimiz bu anlamda dezavantajlı konuma düştüler. Çünkü diğer hiçbir üründe telafi edici vergi olmayacak. E, bu, bu anlamda bir zorluk yaşanabilir. E, onun yanında e, biraz kapsamından bahsedelim aslında. E, biliyorsunuz A B, Türkiye, İngiltere üçgeninde e, A B ile aramızdaki ilişkiler Gümrük Birliği, bire doksan sekiz sayılı tarım ürünlerinin serbest ticaretine, serbest ticaret anlaşması tarım ürünleri de dahildi buna. Avrupa Kömür Çelik Anlaşması'na da taraftı İngiltere. Brexit sürecinden, süreci neticesinde bu anlaşmalardan da ayrılmış oldu. Biz aslında bu S T A'yı yaparak bu üçünün devamını sağladık. Tarım ürünlerine, tarım ürünleriyle de ilişki, tarım ürünleri de şu anda serbest ticaret anlaşması kapsamında İngiltere ile yaptığımız. Özellikle gıda ihracatçılarımıza tanınan, A B'ye tanınan kotalar İngiltere A B kotalı, İngiltere için kota oluşturulurken A B ile orantılı bir şekilde kotalar oluşturuldu Türk ihracatçısı için. O yüzden bir kaybımız olmadı. Kömür çelik ürünlerinde de yine bir kaybımız olmayacak. Sanayi ürünlerinde zaten gümrük vergilerinin tamamı sıfırlandı. E, bu önemli bir nokta. Bunu vurgulamak e, gerekir. Peki nasıl işleyecek? Şu anda e, hem Türkiye'de hem İngiltere'de bu serbest ticaret anlaşması geçici bir şekilde uygulanıyor. Yani aslında iç onay süreçleri tamamlanmış değil. En son Şubat ayının sonunda e, anlaşmanın uygun bulunmasına dair e, karar e, resmi gazetede yayımlandı ama henüz e, nasıl bu işlemlerin nasıl yürütü, yürütüleceğine, serbest ticaret anlaşması kapsamında işlemlerin nasıl yürütücü, yürütüleceğine dair yönetmelik henüz resmi gazetede yayımlanmadı. Ama buna da bir çözüm bulun.
O zaman şu an İngiltere'ye ticarette eski sistem mi devam ediyor? Çünkü eğer belli değilse.
Aslında eski sistem e, tamamen yürürlükten kalktı.
Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim.
Peki.
İngiltere'ye otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinden önce yapılan ihracatlarda e, hazırlanan A T R dolaşım belgeleri İngiltere tarafında bu yılın sonuna kadar kullanılmaya devam edebilecek. Ama e, bir Ocak'tan itibaren e, Türkiye'den İngiltere'ye giden mallar bir menşe beyanı eşliğinde gidecek ama İngiltere tarafında da geçici bir uygulama. E, aynı bizde olduğu gibi vergilerin teminata alınması, emanete alınması şeklinde uygulama söz konusu. Türkiye tarafından baktığımızda da yine aynı şekilde geçerli. E, ancak Türkiye tarafı e, A T R dolaşım belgelerini artık kabul etme, etmedi. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren A T R dolaşım belgeleri e, Türkiye'de geçerliliğini yitirdi. Tabii bir geçici madde vardı. Bunun da süresi yirmi sekiz Şubat'a kadardı. Bu sürede zaten doldu. E, sistem şu anda Türkiye açısından geçici uygulamada şöyle işliyor. İngiltere tarafından e, Türkiye'ye gönderilen mallarda e, bir menşe beyanı varsa, uygun menşe beyanı, aradaki vergi farkı teminatı alınıyor ve yönetmelik iç onay süreci tamamlandıktan sonra, yönetmelik yürürlüğe girdikten sonra bu teminatlar ithalatçılara iade edilecek. Böyle bir uygulama var. İngiltere tarafında da yine böyle bir uygulama var.
Çok hızlı, çok hızlı bir çözüm oldu. E, bu arada İngiltere tabii e, pek çok ülkeyle de serbest ticaret anlaşması imzaladı. Bunların arasında Akdeniz e, ülkeleri de Mısır var, Lübnan var, Fas var hatırladığım kadarıyla, Tunus var, e, İsviçre, e, EFTA tarafında İsviçre, İzlanda, Norveç, bunlarla da serbest ticaret anlaşmaları imzaladı. A B ile de aslında bizi çok yakından ilgilendiren A B ile de serbest ticaret anlaşması imzaladı İngiltere. O da şu anda geçici olarak uygulamada. Bizi neden bu kadar ilgilendiriyor? Bizim serbest ticaret anlaşmamızda e, Akdeniz ülkeleri EFTA ve A B ile çapraz kümülasyona e, cevaz veren bir serbest ticaret anlaşmamız var. Bu da şöyle, e, bizim üretimimizde eğer A B menşeli bir ürün kullanılıyorsa Türk menşeliymiş gibi değerlendirilip bu ürünü, e, üretilen ürünü İngiltere'ye Türk menşeliymiş gibi ihraç edebileceğiz. E, aynı e, kuralın aslında A B ve İngiltere arasındaki serbest ticaret anlaşması kapsamında da olması lazımdı ama yok şu anda. Yani kümülasyon mümkün değil. E, bu çok büyük bir handikap. E, A B ile İngiltere arasında görüşmelerin devam ettiğini biz e, biliyoruz bu konuda. Hem A B İngiltere hem e, Türkiye İngiltere arasındaki serbest ticaret anlaşmalarının tadil edilmesi yönünde bu kümülasyonun uygulanabilir hale gelmesi için görüşmeler devam ediyor. Şu an A B ile İngiltere sadece ikili kümülasyona tabi. Yani sadece A B menşeli ürünler ve İngiltere menşeli ürünler birbirleri arasında yapılan evet ticarette bir tercihli tarifeye tabi.
Birbirlerine girip
E, herhangi bir Türk menşeli mal bile şu an A B İngiltere S T A'sı kapsamında üçüncü ülke menşeli muamelesi görüyor.
Hı.
E, bizim için de şu anda aynı durum geçerli. Çünkü bir çapraz kümülasyon yok. Bizim de çok fazla Avrupa ülkelerinden ham madde yarı mamulü ithalatımız olduğu düşünüldüğünde e, bu burada bizi zorlayacak noktalardan bir tanesi. Çünkü en başta dedik ya bir menşe kuralı var. Ya tarifesi değişecek, ya katma değer kuralına uymamız gerekecek, ya teknik analiz kuralına uymamız gerekecek. Bu kurallara uyumda e, A B menşeli bir girdinin üçüncü ülke menşeli bir girdi gibi değerlendirilmesi yine üretici ihracatçılarımızı zorlayacak bir nokta. Umarız
Zaman anlamında da, zaman ve süreç anlamında da işleri biraz yavaşlattı mı?
e, aslında e, öngörülebilirlik yok şu anda. Yani e, üretimde, ihracatta e, biz sanayicilerimiz e, uzun vadeli planlar yapıyorlar. E, ham madde tedarikinde de, üretimde de. E, bu tabii zamana dolaylı olarak bir etkisi oluyor. Yani planlarınızın aksaması zaten zamanınızdan gitmesi anlamına geliyor.
Evet.
E, Dediğimiz gibi umarız yakın zamanda e, A B ve EFTA ülkeleriyle, e, Akdeniz ülkeleriyle özellikle e, S T A kapsamında kümülasyon mümkün hale gelir e, ve ihracatçılarımız yine bir nebze de olsa rahat bir nefes alır diye e, değerlendiriyoruz.
İngiltere tekstil anlamında en çok ihracat yaptığımız ülkelerden biri. Neden Türkiye'de böyle bir karar çıktı?
Evet.
Çok e, ilgimi çekti.
Evet, e, bu bunu aslında irdelenmesi gereken bir konu. Gümrük Birliği'nde aslında böyle bir ayrım yoktu. E, A T R dolaşım belgesiyle ben ihracatımı yaparken üçüncü ülkeli menşeli mal kullan, e, kullandığımda Gümrük Birliği kapsamındayken İngiltere'ye yaptığım ihracatta bir telafi edici vergiyi zaten ödüyordum.
Hı hı.
Bu sanayi ürünleri için de böyleydi. Ama ne hikmetse sadece bu serbest ticaret anlaşmasında e, biraz İngiltere'nin e, korumacılık tarafı herhalde ağır bastı, baskın geldi. E, üçüncü ülke menşeli ürünlerin e, vergilerinin ödenmesi koşulunu getirdi. Belki de Türk tekstil ihracatçısına bir sopa mı gösterildi? Bilmiyorum yani ne olduğunu o noktada. Ama e, hiç menfaatimize olan bir durum değil. E, ama bu konunun e, gündemde olduğunu da e, duyumlarımız arasında biliyoruz yani. Böyle söyleyebiliriz.
Kesinlikle tekstilcilerden de bu konuyla ilgili önümüzdeki süreçte e, ses gelecektir diye de ben de kendi şahsi görüşümü e, paylaşayım o zaman. E, Timuçin Bey, son olarak şimdi gıda ürünlerinden bahsettiğinizde e, ithalat ba- bağımında, yani İngiltere'den Türkiye'ye gelen ürünlerde e, ne gibi değişiklikler olacak? Orada da çünkü şu e, konu da çok gündemde, aşı konusu. Bununla ilgili gelişmeler nedir?
E, önce gıdayı biraz anlatayım.
Hı.
E, Gümrük Birliği kapsamında mevcut e, kotalar, e, tercihli tarife muameleleri aslında İngiltere tarafı için de korundu. E, zaten malumunuz son zamanlarda biliyorsunuz e, hükümetimiz gerekli gördüğü zamanlarda e, bazı ürün gruplarında tarife anlaşması S T A varmış ya da yokmuş, Gümrük Birliği kapsamındaymış, hiç önemli değil. Vergisini hemen sıfırlayabiliyor. Böyle bir avantaj var. E, ancak İngiltere tarafından baktığımızda İngiltere ile e, tüm kotaların e, tercihli muamelelerinin korunduğunu görüyoruz. O açıdan bir sekteye uğramayacak ticaretimiz.
Hı hı.
E, aşı, aşı konusunda aslında çok etkileyen bir durum yok gibi. E, çünkü e, bu, bu ürün zaten e, e, serbest ticaret anlaşması kapsamında e, gümrük vergisi sıfırlanmış bir ürün. Normalde de zaten gümrük vergisi olmayan bir ürün. E, o açıdan bu anlaşma çok fazla etkilemedi diyebiliriz.
Peki. Ee, bunun dışında kümülasyon uygulamaları ve e, gerçi şeyi anlattınız, menşe kriteri neden zoru biraz anlattınız.
Evet. Hı hı.
En çok da tekstil konusunda ve Türkiye'nin de üçüncü ülke konumunda olmasının zorluklarından bahsettiniz.
Evet.
Biraz daha kümülasyon uygulamalarını açabilir misiniz?
Evet. Ee, kümülasyon şöyle söyleyeyim. Ee, Akdeniz ülkeleri Fas, e, Tunus, Mısır, İsrail, e, Akdeniz ülkeleri, EFTA ülkeleri İzlanda, e, İsviçre, Norveç, Liechtenstein'ı da bunun içine koyabiliriz. Ve A B aslında e, devam eden Pan-Avrupa Akdeniz Menşe Kümülasyon Sistemi kapsamında devam eden İngiltere'nin de içinde bulunduğu bir e, çapraz kümülasyon sistemi vardı. E, bu sistemin devam edebilmesi için de serbest ticaret anlaşmalarında aslında bizim anlaşmamızda bu e, kümülasyon maddeleri var. E, A B ile İngiltere arasındaki e, serbest ticaret anlaşmasında eklenirse e, kümülasyonun önünde bir engel kalmayacak gibi görünüyor. Çünkü Akdeniz ülkeleri ve EFTA ülkeleri ile İngiltere'nin yaptığı serbest ticaret anlaşmasında e, A B, Türkiye ve diğer ülkelerle kümülasyonun e, mümkün e, mümkün kılan maddeler mevcut. Burada e, İngiltere e, aslında serbest ticaret anlaşmaları dolaylı olarak bir koruma yöntemidir. E, zaten İngiltere'nin hem Avrupa Birliği'nden hem Gümrük Birliği'nden çıkmak istemesinin sebepleri de sebeplerinin başlıca sebebi aslında kendini bir koruma altına alma çabasıydı. Bunda da başarılı oldu. Dolaylı yoldan aslında bir kolaylık sağlanıyormuş gibi görünüyor hem kümülasyon sisteminde hem serbest ticaret anlaşmalarında ama e, yüksek oranda e, menşe kriterlerini ve doğrudan nakliyat kuralı gibi bazı kuralları devreye soktuğunuzda e, aslında daha fazla korumacı hale geliyorsunuz. E, bir, ülkelerin birbirleriyle olan ticaretlerinde e, bunu bir savunma aracı haline getirmesi e, tabii ki olağan bir durum. E, dünyaya baktığınızda da artık gümrük birliklerinden ziyade serbest ticaret anlaşmalarının ve çapraz kümülasyonların daha fazla gündemde olduğunu da e, görebiliyoruz.
Bunu en çok sormamın sebeplerinden biri de e, e-ticaret gündemimizde. Biz bile bir kitabı sipariş ederken artık online platformlardan, mesela İngiltere'den getiriyorum ben kitapları. Ya da e, oradan e, eminim ki Türkiye'de de aynı şeyler geçerlidir ve toptan alıcılar da var.
Evet.
Mesela Alibaba gibi platformlar var. Türkiye'de de bu tür platformların daha çok ağırlıklı olduğunu Covid döneminde e, hepimiz gözlemliyoruz.
Evet.
Bu e-ticaretle birlikte e, bu toptan alımlarda da acaba bu uygulamanın yansımasını görecek miyiz? Özellikle de bir tüketici olarak ben aldığım kitaba verdiğim o kargo ulaşım fiyatına bir ek bana da yansır mı sizce?
E, şimdi Gümrük Birliği'nden çıktığı için İngiltere, e, gümrük Avrupa ülkelerinde uygulanan bir kural zaten bizim e, mevzuatımızla hemen hemen paraleldi.
Evet.
E, ilerleyen dönemlerde İngiltere buradaki muafiyetleri, kısıtlamaları, posta hızlı kargo yoluyla gelen eşyalara uygulanacak gümrük vergilerini arttırır mı arttırmaz mı?
Hı hı.
Bu tabii ki İngiltere hükümetinin vereceği karara e, göre belirlenecek bir şey. E, ama e, bizim açımızdan değerlendirdi, değerlendirildiğinde e, kitap ithalatında zaten herhangi bir şu anda vergi alınmıyor. Gerçek kişiler, <laughs> kişiler adına geldiğinde.
Yırttım.
Onda her, evet, kitap kitap ithalatında herhangi bir problem yok.
<chuckles>
E, ama e, tabii e, belirli bir limitler var. O limitleri aştığınızda e, gümrük vergisi, maktu bir gümrük vergisi ödemek zorunda kalıyorsunuz. O limitlerin de üzerine çıktığınızda artık normal e, gümrük rejimi, dış ticaret rejimi uygulanıyor. Şu anda bizim açımızdan bir değişiklik yok. Ama Türkiye'den İngiltere'ye gidecek, e, eğer o özelde konuşuyorsak ilerleyen zamanlarda ne olur? Meçhul. Çünkü e, İngiltere gümrük mevzuatını da A B'den kopardı. E, gümrük mevzuatımız aslında paraleldi. E, İngiltere'nin A B üyesi olmasından dolayı o, o, o da artık ellerinde bir koz olarak kalacak. Yani e-ticaret hakkında çok e, çok hızlı, inanılmaz hızlı gelişen bir pazar. E, dünya ticaretinin belki de önümüzdeki on yıl içerisinde yüzde e, çok abartı olmaz belki on beşi, on altısı, on yedisi e-ticaret e, şeklinde gerçekleşeceği öngörülüyor. Yani hızlı hızlı kargo şeklinde. E, İngiltere, bildiğimiz İngiltere bu şekilde devam ederse, korumacılık politikalarını uygulamaya devam ederse e, yine orada e, nasıl diyeyim oyun bozanlık yapacaktır diye düşünüyorum. Bu tabii kişisel görüşüm, kişisel kanaatim.
Peki. Timuçin Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. E, vakit ayırdınız. E, bana bu fırsatı verdiniz. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağlık, sağlıcakla kalın Nazlı Hanım.
Sağ olun, siz de aynı şekilde.